Özlem'in Mutfağı kanalından selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere misafir sofralarınıza şıklık katacak harika bir lezzet olan içli köfte tarifiyle geldim. Hazırsanız yapılışına geçebiliriz. İçli köftemizin iç harcını hazırlarken yarım çay bardağı sıvı yağımızı tavamıza koyduk. Ardından iki adet küp küp doğramış olduğum soğanlarımı ilave ediyorum. Güzel bir şekilde kavuruyorum. Kavrulan soğanlarımın içerisine iki yüz elli gram kıymamı ilave ediyorum. Ve kavurmaya devam ediyorum. Kıymamı da kavurduktan sonra bir tatlı kaşığı biber salçamı ilave ediyorum. Güzel bir şekilde karıştırıyorum. Bir çay bardağı cevizimi, dövülmüş cevizimi de ilave ediyorum. Şimdi baharatlarımı da ekleyeceğim. Tuz, karabiber, pul biber ve kimyon ekliyorum. Baharatları damak zevkinize göre arttırıp azaltabilirsiniz. Ben göz kararı koydum. Şimdi maydanozlarımı da ekliyorum. Bir tutam maydanoz.
Evet arkadaşlar, iç harcım hazır. Şimdi iç harcımı soğumaya bırakıp hamurumuza geçebiliriz. Ocağımı kapatıyorum. İç harcımı soğumaya bırakıyorum. İçli köftemizin hamurunu geçebiliriz. İçli köftemizin hamuru için iki su bardağı köftelik bulguru, bir çay bardağı irmikle birlikte derin karıştırma kabıma aldım. Şimdi içerisine üç su bardağı sıcak su ilave edeceğim ve güzelce karıştıracağım. Güzelce karıştırdıktan sonra üzerini kapatıp on dakika şişmesi için bırakacağım. on dakika bekletmiş olduğum bulgur ve irmiğim şişti gördüğünüz gibi. Şimdi içerisine malzemelerini koyacağım ve hamurumu yoğuracağım. bir su bardağı un, bir adet yumurta, tuz, karabiber ve pul biber, bir tatlı kaşığı biber salçası ilave edip güzel bir hamur olana kadar yoğuruyoruz. İçli köftemizin hamuru hazır. Şimdi mandalina kadar bezeler koparıp elimizle yuvarlayalım. Avucumuzu ıslatabiliriz. Parmak uçlarımızı ıslatalım. Daha rahat oluyor. Şu şekilde parmağımızı ortaya koyacağız. Şöyle içerisinde boşluk bırakıyoruz ve içini dolduruyoruz. Ardından ucunu kapattık.
Bu şekilde şekil veriyoruz içli köftelerimize. Tamamını bu şekilde yapalım.
Uykusu var mıdır? Uyutayım mı?
Evet.
Sesin çıkmıyordu, o yüzden geldim.
Mandalina büyüklüğünde bir parça daha kopartalım. Avuç içimizi ve parmak uçlarımızı ıslatalım. Öncesinde yuvarlak yapalım. Daha sonra parmağımızı koyalım ortasına. İçli köftemizin iç harcı için ortasına oyduk. Daha sonra iç harcıyla dolduralım. İç harcını koyduğumuz köftemizin ağzını kapatalım ve şu şekilde avuç içimizde uçları oyuk, ortası şiş bir şekilde şekil verelim. Gördüğünüz gibi tamamını bu şekilde yapalım. İçli köftelerimin tamamını hazırladım. Bu tarifimden yirmi iki adet çıkıyor. Şimdi köftelerimi kızartmaya gidebiliriz. İçli köftelerimizi yağın içerisine alıp kızartıyoruz. Dağılmadan kızarıyor gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, içli köftelerimi servis tabağıma aldım. Mükemmel bir lezzet oldu. Deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.